Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İzmir'de tüm Türkiye'yi üzen bir deprem olmuştur. Maalesef insanlarımızı kaybettik, yaralılarımız var. Orada yitirdiğimiz insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Hastalarımıza da acil şifalar diliyorum. Değerli basın mensupları, doğal afetler ilk defa olmuyor. Geçmişte yaşandı, bugün yaşadık, yarın yine doğal afetleri yaşayacağız. Bu afetlere karşı alacağımız önlemler çok önemli. Peki Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimleriyle birlikte İzmir depreminde nasıl bir durum takındı? Çok kısa ifade edeyim. İzmir'de deprem gerçekleşir gerçekleşmez İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde kriz masası kuruldu. Bütün ilçe belediyelerinde bu masayı destekleyecek kriz masaları orada da kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun emriyle doğadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Ali Öztunç derhal harekete geçti. Grup Başkan Vekilimiz ve Sayın Ali Öztunç milletvekili yüz arkadaşımızla beraber, yüz milletvekiliyle beraber İzmir'e hareket ettiler ve oradaki kriz masasında yaklaşık beş saat sonra arkadaşlarımız orada bulundular. Enkaz çalışmalarına başlandığı andan itibaren oradan çıkan vatandaşlarımızın yaşam koşullarının iyileştirilmesiyle ilgili tedbirler derhal alınmaya başladı. Çadırlar kuruldu. Yiyecek, içecek, gıda, ilk yardımla ilgili neler yapılabilir hemen tespit edildi. Devletin toplam toplanma alanları olarak değil, Büyükşehir Belediyesi'nin o anda kriz masasının depreme yakın bölgelerdeki acil toplanma alanları derhal tespit edildi. Her çadıra bir numara verildi. Bir nolu çadır, üç nolu çadır, kırk beş nolu çadır gibi. Her çadırdaki orada ikamet edecek olan vatandaşlarımızın kimlikleri çıkartıldı, mağduriyetleri tespit edildi.
Ülkemizin her tarafından gelen yardımların yağmalanmadan düzgün bir şekilde hak sahiplerine ulaşabilmesi için orada bir koordine merkezi oluşturuldu. Üç nolu çadırda çocuk maması gerekiyorsa çocuk maması oraya ulaştırıldı. Yedi nolu çadırda battaniye gerekiyorsa oraya battaniye ulaştırıldı. Ama bu arada milletvekillerimiz, yüz milletvekilimiz enkazların tamamı kaldırılıp her vatandaşımızın enkaz altında kalan oradaki varlığı oradan alınana kadar sabahlara kadar nöbet beklediler. Afete uğrayan insanlarımızın yakınlarıyla beraber. Sevinçlerini orada paylaştılar, acılarıyla ilgili birlikte gözyaşı döktüler. Daha sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi çadırlarda kalmanın bir, pandemi nedeniyle, iki, sağlık koşullarının uygun olmaması dolayısıyla bir an önce evlere yerleştirilmesi için derhal bir kampanya başlattı. Bir kira, bir yuva kampanyası. Burada toplanan bugün itibariyle ilgili parayı açıklıyorum. otuz üç milyon lira para toplandı bugün itibariyle. Halkımızın, insanlarımızın ihtiyaçları için de Halkın Bakkalı kampanyası başlatıldı. yirmi bir milyon lira para da burada toplandı. İnsanlarımız şeffaf bir şekilde bu para belediyenin kasasına giriyor düşüncesinden uzak, hangi aileye yardım yaptıklarını bilerek, yardım yapan kişinin de kime yardım yaptığı düzgün bir şekilde anlatılarak yardımlar vatandaşlarımıza birebir ulaştırılmaya çalışılıyor. Peki bu toplanan yardımlarla ilgili ne oldu? dört bine yakın hasarlı bina var. Buradan büyük bir memnuniyetle söylüyorum ki İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve örgütümüzün aldığı tedbirler doğrultusunda hiçbir vatandaşımız aç ve açıkta bırakılmamıştır, bırakılmayacaktır. Toplanan yardımlarla aylık beş aylık kira bedelleri peşinen ödenerek en kısa zamanda dört bin vatandaşımız yaşayacakları, ikamet edecekleri evlere yerleştirilecektir. Bunlardan üç bin üç yüz aile çadırdan çıkartılıp yerleştirilmeye başlanmıştır. Büyükşehir Belediyesi ayrıca satışa çıkarttığı dört bloktan oluşan iki yüz yirmi dört konutu da depremzedelere vermiştir. Bunun haricinde orta hasarlı binalarımızla ilgili yedi bin orta hasarlı binayla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin kasasından her bina için beş bin lira yardım yapılacaktır vatandaşlarımıza. Değerli arkadaşlarım, afeti engelleyecek olan bir gücümüz yok. Ama tedbir almak için irademiz var. Biz bir afet krizi nasıl yönetilir sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya gösterdik. Derhal müdahil olduk. Konutları hazırlanıyor. Hiç kimse aç ve açıkta kalmadı. Cenazelerimizi kaldırırken beraberdik. Evlerini taşırken beraberiz. Acılarını yaşarken beraber olacağız. Bundan sonraki kurtarılıp kucaklaşan insanların da sevinçlerini paylaşacağız. Birilerinin yaptığı gibi şehit paralarının üstüne oturan bir anlayışla biz devleti yönetmiyor ve siyaset yapmıyoruz. Onlar on beş Temmuz darbesinin bu bize Allah'ın bir lütfudur deyip de milletten topladıkları paralarla orada şehit düşen ailelerin bir an önce yardıma kavuşturulması için devlete gönderdikleri paranın üzerine oturmuşlardır üç yıldan beri. Onların anlayışı budur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimlerinin anlayışı da budur. Biz milletimiz için, onlar kendileri için. Biz insanlarımız için, onlar kendi cepleri için mücadele ediyorlar. Dün neydiyse bugün de aynılar. Ama biz dün milletimizin yanındaydık, bugün de milletimizin yanındayız.
Değerli arkadaşlarım, şu anda bir kriz yaşanıyor. Türkiye'de ekonomik bir kriz söz konusu. Berat Albayrak Maliye ve Hazine Bakanı'ydı. İstifa etti. Normal bir şekilde mi istifa etti? Hayır. Bu istifasını internet aracılığıyla duyurdu. Berat Albayrak gerçekten ülkede ekonomiyi en yönetecek, en iyi yönetecek kişi miydi? Hem A K P kadrolarında hem de yüz yıllık Cumhuriyetimizin birikimlerinden süzülmüş Türkiye ekonomisini yönetecek liyakatta herhangi bir kimse yok muydu? Vardı. Neden peki Berat Albayrak hazinenin başına getirildi? Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olduğu için. Peki ekonomi tepe takla giderken insanların karşısına geçip şimdi bu çok önemli, şu anda bu söyleyeceğim çok önemli, dolar da o kadar önemli değil, yükselse ne olur diyen bir kişi neden hazinenin başında tutuldu? Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olduğu için. Sosyal medyadan yayınlanan istifa mektubu yirmi sekiz saat sonra neden duyuruldu? Neden yandaş basın ve kendisinin bizzat akrabalarının yönettiği sosyal medya ve basın bunu duyurmadı? Çünkü çok net, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olduğu için. Berat Albayrak'ın abisi Serhat Albayrak, Turkuaz Medya Grubu'nun başkan vekili. Nedir Turkuaz Medya Grubu? Sabah, Takvim, A T V, A Haber. Bu istifayı açıkladı mı? Hayır. Neden? Neden açıklamadı? Yöneteni adını söylüyorum. Kardeş abisi Serhat Albayrak. Açıklar mı? Açıklamaz. Niçin? Çünkü o Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı. Aile krizi ülke krizine, ülke krizi de aile krizine dönüştürüldü. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar itibar kaybı söz konusu değildir.
Damadı oradan hazinenin başından istifa ettiğini açıkladığı andan itibaren piyasalar olumlu tepki vermeye başladı. Türk lirası hiç değer kazanmadığı hızlı bir şekilde yüzde dokuzlarda, yüzde onlarda değer kazandı. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı hazinenin başından istifa etti diye. Piyasalar olumlu tepki verdi. Oraya boş bıraksalardı Türk lirası daha fazla değer kazanırdı. Şimdi oraya atama yapıldı, Türk lirası tekrar değer kaybediyor. Şimdi iner, çıkar. Üç hafta sonra, bir hafta sonra, iki hafta sonra göreceksiniz bu çıkış devam edecektir. Çünkü yöneten oraya atanan kişiler değil. Yöneten değişmedi. Başbakan değişti. Davutoğlu'nu getirdiler, başbakan yaptılar. Ondan sonra dedi ki hayır bu yönetemiyor dedi. Onlar gitti. Büyükşehir Belediye Başkanları değişti. Nasıl değiştiler? İstifa ederek, istifa ettirilerek değiştiler. Onlar gittiler. Damat değişti. O gitti. Peki onlara bu emri veren kişi gitti mi? Hayır, gitmedi. Hala emir vermeye devam ediyor mu? Evet, emir vermeye devam ediyor. Hala yalan söylemeye, gerçekleri saptırmaya devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Neden? Dün bir beyanat vermiş. Bir kere daha yalan söylüyor. Üstelik bu yalanı milletimize karşı değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e karşı söylüyor. Diyor ki tekrar, biz dünyanın ilk on ekonomisi arasına gireceğiz. Herhalde Mustafa Kemal Atatürk yaşasaydı en çok bunu isterdi diyor. Tam da on Kasım gününde. Siz bunu on yıl önce söylediniz. O zaman biz on sekizinci sıradaydık, on dokuza düştük. Şimdi dünya ekonomi uzmanları diyor ki Türkiye önümüzdeki yıllarda yirmiye yirmi bire düşecek diyor. on sekiz yıllık iktidarınızın on yılında bunu söyleyerek millete yalan söylediniz. Dün de Mustafa Kemal Atatürk'e yalan söylediniz. Üstelik de ölüm yıl dönümünde yalan söylediniz. Üstelik de milletin gözünün içine baka baka yalan söylediniz. Üstelik de yüzünüz kızarmadan yalan söylediniz. Millete diyorsunuz ki dişinizi sıkın diyorsunuz. Peki ben soruyorum buradan. Sen dişini sıkacak mısın? Saraylarının kaçını elden çıkartacaksın?
Uçan saraylarının kaçını elden çıkartacaksın? İktidara geldiğin zaman satıyormuş gibi yaptığın makam arabalarının kaçını elden çıkartacaksın? Beşli çeten hala dolarla ihale parasının almaya devam edecek mi? Onları dolardan T L'ye çevirecek misin? Sen fedakarlık yapmayacaksın, sarayda yaşayacaksın, uçaklarla uçacaksın, milletle arandaki mesafeyi metrelere çıkartacaksın, onlara uzaktan sesleneceksin saraydan. Diyeceksiniz ki bazen acı reçeteler gerekiyor. Bizim dinimiz de bunu emrediyor. Siz sabredeceksiniz, dişinizi sıkacaksınız diyeceksin. Millette dişini sıkacak diş kalmadı. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Millette dişini sıkabileceği diş kalmadı. Sizin iktidarınız döneminde milletin otuz iki dişini ağzından düşürdünüz. Şimdi hala dün seni Amerika kandırdı, P K K kandırdı, Fethullah kandırdı. Dün de damadın seni kandırmış. Yıllardan sonra damadın diyor ki senin yönettiğin bu partide, bu hükümette at izi it izine karıştı diyor. Şimdi dön sen damadına sor. At kim, it kim diye. Niye sormadın bugünkü grup toplantısında? Damadına teşekkür ettin, yeni gelenlere olumlu tepki verdi dedin. Yıllardan beri Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor. Bu damadını gönder, Türkiye'nin ekonomisi düzelir diyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği çıktı mı? Çıktı. Damadın istifa etti, Türk lirası değer kazandı. Şimdi de ben söylüyorum, diyorum ki sen gidersen Türk lirası yüzde elli değer kazanır. Türkiye rahat bir nefes alır. alır. Onun için Türkiye'nin başındaki musibet damadın Davutoğlu belediye başkanları değil. O musibetleri göreve getiren ve onlara emir veren kişi kimse o görevden ayrılmalı. Türkiye rahat bir nefes almalıdır. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçeyle bütçeyi görüşüyoruz. Bu arada bakanlar istifa ediyor. Bütçe Komisyonu Başkanı milletvekili o da ayrılıyor gidiyor. Neden? Yeni atanan kişi o.
Bütçeyi hazırlayan kişi nerede? Çekti gitti. Bugüne kadar yaptığı ekonomik programlardan dolayı yoksulluk ve sefalet içerisinde olan insanlar ne yapacaklar? Damat gitti, o hayatını sürdürmeye devam edecek. Kayınpeder sarayda hayatını yaşamaya devam edecek. Peki o damadın bulunduğu süre içerisinde uyguladığı ekonomik uygulamalar dolayısıyla yoksullaşan halkımıza ne söyleyeceksiniz? Şunu söylüyorlar. iki bin yirmi üçe kadar sabredin. on sekiz yılda yapamadığımızı üç yılda yapacağız. Biz Türkiye ekonomisini düzelteceğiz. Artık bu yalana Türkiye'de inanan kalmadı. O yüzden bunun nedeni erken seçim mi olur gitmek için? Yoksa Davutoğlu'nu nasıl istifa ettirdiysen, Büyükşehir Belediye Başkanlarını nasıl istifa ettirdiysen, damadını nasıl istifa ettirdiysen, birazcık Allah'tan korkun varsa vicdanının sesini dinle, sen de istifa et. Türkiye bir an önce ekonomik olarak da, sosyal olarak da, huzur olarak da düzelsin ve milletimiz layık olduğu şekilde yönetilsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Efendim bugün e, Devlet Bahçeli grup toplantısında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'da yapılan Cumhurbaşkanı Biden'ın kutlamasını eleştirdi. Henüz sonuçlar kesinleşmeden hatta C H P'yi de suçladı. Şeyde, Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Sayın Devlet Bahçeli'ye buradan sesleniyorum. Sayın Devlet Bahçeli artık bir karar vermek zorunda. Sayın Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin grup kürsüsünden bütün millete her vatan evladından Cumhurbaşkanı olur, ancak bu adamdan, Recep Tayyip Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz demişti. Daha sonra onun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki parlamentoda kaybettiği üstünlüğünü koltuk değneği olarak tekrar parlamentoda yoluna devam etmesinin önünü açtı. Recep Tayyip Erdoğan da kesinleşmeden oraya mesaj gönderiyor. Hatta Trump'a diyor ki, resmi sonuçlar ne olursa olsun dört yıllık başkanlık dönemindeki samimi ve kararlı vizyonunuz için teşekkür ederim diyor. Ben de şimdi buradan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorum. Sana hakaret ettiği, seni Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak aşağıladığı o gönderdiği mektupta da samimi miydi Sayın Cumhurbaşkanı?
Yani oradaki samimiyetini de içine sindirdin mi Trump'ın? O mektubu alıp cebine koyup ondan sonra Amerika'ya gidip siz bana hakaret ettiniz. Benim ulusum çok üzüldü ama benim için önemli değil. Bu mektuptaki yazdıklarınız siz herhalde bir kızgınlık anınızda söylemiştir diye başınızı uzattığınızda sizin başınızı samimi samimi okşadı mı Trump? Buradaki bahsettiğiniz samimiyet gerçekten o samimiyet mi? Bunu Devlet Bahçeli neden sormuyor Tayyip Erdoğan'a? Niye sormuyor? Devlet Bahçeli Türkiye Cumhuriyeti hukukunda bu fakir bu görevde olduğu müddetçe bu rahip buradan bir yere gitmez diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mahkeme kararı anında değiştirilerek Trump'ın emriyle bir gün içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderirken milliyetçi bir siyasi partinin lideri olarak ey Cumhurbaşkanı, Türk milletinin adaletinin yargıladığı bir kişiyi Trump'ın emriyle nasıl gönderirsin diye neden sormuyor? Neden sormadı? Süleyman Şah Türbesi bizim bayrağımızın dalgalandığı, yurt dışında bayrağımızın olduğu tek yer Süleyman Şah Türbesi. Üstelik de Devlet Bahçeli'nin ifadesiyle terör örgütü P K K, Y P G gibi örgütlerin koruması altında kaçırılırken ben uyuyamıyorum, bunu yapan kişiye zaten Cumhurbaşkanı olamaz bu adam demiştim deyip de neden tepkisini göstermiyor Sayın Devlet Bahçeli? Türkiye Cumhuriyeti'nde darbe kalkışması oldu. İnsanlar sokağa çıktılar. Orada tankların önüne yatıp da şehit düşürdüler. Aileleri için üç yüz milyonun üzerinde para toplandı. Onun üzerine oturan Recep Tayyip Erdoğan'a Devlet Bahçeli, yahu şehidin parası da yenir mi? Hadi kul hakkını yiyorsun. Hadi milletin birikimlerini tüketiyorsun. Cumhuriyetin birikimlerini tüketiyorsun. Hiç olmazsa şehidin hakkını yeme. Neden demiyor Devlet Bahçeli? Neden söylemiyor? Hadi daha önceden bir Kürt meselesi var deyip de ortaya çıkıp biz bunu bir barış yoluyla çözeceğiz dedikten sonra yaptıkları Öcalan'la olan görüşmelerini ve diğer görüşmeleri, P K K ile görüşmeleri bir tarafa bırakıyoruz. Sadece yerel yönetimlerde Oy alabilmek için kırmızı bültenle aranan Abdullah Öcalan'ın kardeşini devlet televizyonuna çıkartıp da benim kırmızı bültenden arandığından haberim yoktu diyen Recep Tayyip Erdoğan'a, ey Recep Tayyip Erdoğan, bir cumhurbaşkanı kimin kırmızı bültenden aranıp aranmadığını bilmiyorsa orada ne işi vardır diye neden söylemiyor Sayın Devlet Bahçeli? Devlet Bahçeli Türkiye'de milliyetçiliği, Atatürkçülüğü, vatanı ve milleti en önemli şiar sana sayan bir siyasi partinin lideri olarak dönüp de destek verdiği kişiye bütün bunları sormalı ve şöyle demeli. Sen bizim verdiğimiz desteği hak etmiyorsun. Sen milli iradeye karşı üzerine düşen görevleri yerine getiremiyorsun. Sen yeri geldiği zaman herkesle sadece sarayda oturabilmek için her türlü ilişkiye girebiliyorsun. O yüzden artık bizim sana desteğimiz yoktur demeli. Biz dün neysek bugün de oyuz. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da dün ne söylüyorsa, ne yapıyorsa bugün de onu yapıyor. Dün Süleyman Şah Türbesi'ni koruyamadı, bugün de tank paleti Katarlılara satıyor. Tank palet, tank üretecek dediler. sekiz ay sonra, bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra ortada tank yok. Bu, bu milliyetçi denilen anlayışın hemen dönüp onlara peki o zaman biz tank palet fabrikasını Katarlılara neden peşkeş çektik deyip sorması gerekiyor. Onun için bizim siyasette birlik ve beraberliğe, samimiyete, gerçeğe ihtiyacımız var. Hepinizi bu duygularla selamlıyorum.
Selamlamadan önce ben bir soru daha yöneltebilirim. Bugün Ümit Özdağ'ın bir basın toplantısı vardı. Biliyorsunuz partisinde Ümit Özdağ'ın bir basın toplantısı vardı.
Ne vardı?
Partisinde disipline verildi. Bu süreçle ilgili açıklamalar yaptı. Orada iki önemli nokta söyledi. Bir tanesi e, bundan önceki süreçte seçimlerden önce dört parti, e, sizin de içinde yer aldığınız H D P, siz e, ve İYİ Parti ve Saadet Partisi bir anayasa değişikliği çalışması olduğunu söyledi. O nedenle kendi genel başkanına yüklenirken aynı zamanda e, kendi partisinin genel sekreterinin AK Parti ile yeni bir e, anayasa değişikliği çalışması içinde olduğunu da söyledi. O nedenle kendi partisine dönük mesajları vardı. Ancak siz C H P olarak böyle bir çalışmanın içinde miydiniz e, o süreçte ve bugün de bu AK Parti ile böyle bir çalışma olduğundan haberdar mısınız? Ne dersiniz?
Dün ne söylediysek bugün aynısını söylüyoruz. Darbe yasalarını içinde barındıran şu anki anayasayı reddediyoruz. Bir an önce değiştirilmesini istiyoruz.
Milletimizin büyük bir çoğunluğunun ittifakıyla tekrar özgürlüklerin, demokrasinin, laik demokratik parlamenter rejimin tesis edildiği, insanlarımıza güven veren, darbe yasalarından tamamen soyutlanmış bir anayasa için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bütün siyasi partilerle çalışma yapmaya hazırız. Yeter ki samimi olsunlar. Yeter ki bir, Cumhuriyete karşı olmasınlar. İki, Atatürk'e karşı olmasınlar. Üç, bayrağımıza karşı olmasınlar. Dört, bu vatanın bölünmez bütünlüğüne karşı olmasınlar. Özgürlükten yana olsunlar. Demokrasiden yana olsunlar. Laik demokratik parlamenter sistemden yana olsunlar. Gelsinler konuşalım. Teşekkür ederim.